Gastronomi dünyasının en prestijli platformlarından Taste Atlas dünyanın en iyi yüz yemeği listesini açıkladı. Çökertme kebabı ve cağ kebabı ilk ona girmeyi başardı.
Türk mutfağının damak çatlatan lezzetleri dünya sıralamasında ilk onda kendine yer buldu. Taste Atlas'ın açıkladığı dünyanın en iyi yüz yemeği arasında iki de Türk yemeği var. Çökertme kebabı listede yedinci sırada yer alarak Türk lezzetleri arasındaki en üst sıraya yerleşti. Milas Bodrum yöresine özgü çökertme kebabı, kibrit inceliğinde kızartılmış patateslerin üzerine konulan marine edilmiş dana veya bonfile etinin sarımsaklı yoğurt ve özel domates sosuyla buluşmasından doğuyor. Erzurum'un tescilli lezzeti cağ kebabı listenin dokuzuncu sırasında. Odun ateşinde ağır ağır pişirilen, özel olarak terbiye edilmiş kuzu etinden yapılan cağ kebabı genellikle taze lavaşla ve soğan eşliğinde tüketiliyor. Çökertme ve cağ kebabı dışında Taste Atlas'ın dünyanın en iyi yüz yemeği listesine giren diğer beş Türk yemeğinin sıralaması da belli oldu. İskender Kebap yirmi altı, Adana Kebap kırk yedinci sırada. Listenin elli birinci sırasında Hünkar Beğendi, elli dokuzuncu sırasında ise ıslama köfte var.